Merhaba arkadaşlar. Halen ismini bulamadığım serinin dördüncü bölümü. Konuşulacak, söyleyecek çok fazla şey var. Bu yüzden hemen ilk başta sponsordan başlayalım çok hızlı bir şekilde. Sponsoru tanıyorsunuz. Opera G X. Opera G X'e farklı profiller yaratma seçeneği olduğunu biliyorsunuzdur. Bunlar yayın yapmak için, kötü bilgisayarlar için veya gizli sekmelerde kullanmak için. Veya siz de kendi istediğiniz şekilde bir profil yaratabiliyorsunuz. Yeni bir profil yarat deyip istediğiniz seçenekleri seçiyorsunuz ve yeni profil Opera G X'e görevi çubuğunda yer alıyor. Opera G X daha çeşitli özelliklere sahip. Mesela YouTube'da gecenin üçünde çok önemli bir video izliyorsunuz ama anneniz yanınıza gelip sizi yatmaya zorluyor. Hemen videonun yukarısında bulunan videoyu telefona gönder seçeneğine tıklıyorsunuz. Çıkan Q R kodunu telefonunuza okutuyorsunuz ve battaniyeyi çekip gizli bir şekilde telefonunuzdan video izlemeye devam edebiliyorsunuz. Hot Tabs Killer özelliği sayesinde en çok kaynak tüketen siteleri görüp kapatabiliyorsunuz. Veya G X Corner sayesinde son güncel oyun indirimini veya son saniye oyun haberlerini de takip edebiliyorsunuz. Ve tabii ki Opera G X mobilde de mevcut. Siz de Opera G X'i videonun açıklamasında bulunan linkten indirebilirsiniz. Bence kesin indirin. Herhalde bu dönemin en büyük olayı E üçün iptal edilmesi olabilir. E üç bin dokuz yüz doksan beşte başlamış ve günümüze kadar gelen bir oyun fuarıydı. Hatta en büyük oyun fuarıydı. Geçmişten günümüze birçok oyun bu fuarda tanıtıldı. Ama son dönemlerde bazı şirketler bu fuardan çekilmişti. İşte başta Sony ve Nintendo olmak üzere birçok şirket artık E üçte bir sunum yapmayacağını açıkladı. En son Ubisoft'ta katılmayacağını duyulunca E üçü tamamen iptal ettiler ve böylece otuz senelik bir gelenek sona erdi. Peki neden? Neden şirketler artık E üçe katılmıyor? Cevabı tek kelime arkadaşlar. İnternet. İnternet çağındayız. Artık bir şirketin aylar öncesinden E üçe katılacağı sunumu planlayıp, hazırlayıp, yapıp, sonra Amerika'ya gidip onlarca şirketle beraber binlerce dolar harcayıp oyun duyurması ile Twitter hesaplarına girip elli karakterli bir tweet atması aynı kitleye ulaşıyor. Hal böyleyken insanlar niye gidip E üçe bir show hazırlasın? Artık bir tweet atmak tamamen aynı etkiyi görüyor. Yine aynı insana ulaşıyor. Zaten oyunların çoğu artık böyle duyuruluyor. Bir kadın büyük şirketlerse işte Sony veya Nintendo gibi onlar da yirmi dakikalık bir video yapıp kaçıyorlar. Bu kadar. Modernleşen ve sosyal medyanın giderek daha da güçlendiği bir dönemdeyiz ve bu yüzden artık E üçe hiçbir ihtiyaç kalmamıştı. Ben aslında E üçü birazcık Türk oyun dergilerine de benzetiyorum. Oyun dergileri de bundan yirmi yıl önce, on yıl önce çok önemlilerdi. Oyun haberlerini dergiden alıyorduk. Oyun incelemelerini dergiden okuyorduk. Bir oyunun iyi mi kötü mü olduğunu dergiden öğreniyorduk. Tam çözümler oluyordu içerisinde. Hileler oluyordu. Gerekli gereksiz bilgiler oluyordu falan filan. Ama sonra ne oldu? İnternet çağına geçtik. Artık bir oyunun tam çözümü mü lazım? YouTube Elden Ring, Where to go after first boss. Hile mi lazım? Elden Ring hileleri Google. Oyun haberleri mi? Google oyun haberleri. Hatta Google'ı bırakın, Twitter'da iki üç tane oyun sayfası takip ediyorsanız otomatik karşınıza çıkıyor zaten. Artık tek tuşla ulaşabileceğin şeyler varken oyun dergilerine gerek kalmadı. Veya incelemeler. Abi şimdi açık dürüst konuşalım. Hala bir dergi alıp veya işte internet üzerinde bir oyun sitesinde inceleme okuyan var mı abi?
Yoktur. Özellikle yeni nesilde insanların yüzde doksan beşi okumuyordur. Tabi otuz yaşını aşkın insanlar hala nostaljik sebeplerden falan okuyorlardı, o ayrı mesele. Ama ben dahil birçok yeni nesil insan alıp da on bin karakterli bir incelemeyi okumaz. Okumaz abi. Neden okumaz? Çok basit. Sıkıcı. Oyun incelemesi okumak yerine YouTube'dan bir oyun incelemesi izlemeyi tercih ederim. Çünkü izlediğim kanaldaki inceleme yapan insanı ben tanıyordum. Görünüşünü biliyorum, sesini biliyorum, eski videolarını izledim, nasıl biri olduğunu biliyorum, oyuna nasıl yaklaştığını biliyorum. Bir de bu bir medya içeriği. Adam oyunu anlatırken arkada kendisini destekleyecek görüntüler, kesitler koyuyor. Espri yapıyor. Arkada oyunu izliyorum, daha etkili oluyor. Ben böyle bir inceleme izlemek varken neden bir oyun dergisini alıp rastgele birisinin incelemesini okuyayım ki abi? Eğer bir dergide veya bir internet sitesinde oyun incelemesi yazıp bu videoyu izliyorsanız alınmayın arkadaşlar. Ama burada özel konuşmuyorum, gayet nesnel bir şey söylüyorum. Yani siz de biliyorsunuz. Yazdığınız incelemeleri belli başlı çekirdek kitle dışında kimse okumuyor, konuşmuyor. Bu sizin suçunuz da değil. Çünkü okuma kültürü artık günümüzde kalmadı. Kimse çıkıp şu dergisi şu oyuna X puan vermiş diye konuşmuyor hiçbir tarafta. Artık günümüzde dergilerin tek bir vasfı var. Poster. Sadece posterden ibaretler. Abi şu dergi vay Red Dead Redemption iki posteri veriyormuş ha, kesin alalım bu ay. İnsanlar poster alıyor. Dergi değil. Bu yüzden internet çağı hem E üç gibi fuarları hem de Türkiye'de oyun dergileri gibi şeyleri öldürdü. Bu iyi mi oldu kötü mü oldu derseniz size kalmış bir şey ama bence çoktan zamanı geçmişti. Yani ben en son iki bin on sekizde falan oyun dergisi aldım. Eski samimiyet kalmadığını düşünüyorum artık dergilerde. Sega, Rovio Entertainment şirketini yedi yüz milyon dolara satın almış. Hayırlı olsun. Rovio Entertainment'ı nereden tanıyoruz? Angry Birds ve... Ee, tamam sadece Angry Birds'ten tanıyoruz. Angry Birds işte yok çizgi film, yok filmi, oyunu, cartçutu derken eminim hala güzel bir para getiriyordur. Ama yani <laughs> kabul edelim artık kimse Angry Birds'ü umursamıyor. Eminim Sega da umursamıyordur zaten, merak etmeyin. Sadece Yakuza sekizde mini game olarak Angry Birds'ü eklerler salarlar. Bence bu satın alımın asıl amacı şey. Şimdi Rovio Entertainment'ın beş yüz elli çalışanı var. Mobil oyun konusunda uzman, tecrübeli beş yüz elli kişi. Bu ne demek biliyorsunuz değil mi? Hani oyun sektörü şu an iki şeye kayıyor. Bir, live service oyunlar, yani Battle Pass'te oyunlar. İki, mobil oyunlar. Şu an PlayStation'ın hiçbir mobil oyunu yok. Ama iki seneye kalmaz işte Uncharted Mobile, Last of Us Mobile, Horizon Zero Dawn Mobile gibi oyunlar göreceksiniz. Sega'nın da yaptığı yatırım bu bence. Mobil oyun yapmak, çıkartmak için bu satın alımı yaptılar. Yani yakında Yakuza mobil oyunu görürseniz şaşırmayın abi. PlayStation birde elli tane futbol oyunu vardı. Her önüne gelen futbol oyunu yapıyordu. PlayStation ikide bu sayı ona kadar düştü. PlayStation üçte de sadece PES ve FIFA kaldı. Neredeyse on beş yıldır PES ve FIFA dışında bir futbol oyunu çıkmadı. Neden çıkmadı diye soracak olursanız başlıca iki tane sebebi var. Bir, lisans. Futbol oyunu yapmak zor bir şey. Çok büyük bütçe lazım tüm liglerle, kulüplerle anlaşmak için. Yani biliyorsunuz koskoca Konami bile lisans alamadı. Yıllarca işte Man White, London F C gibi kulüpler gördük. İkinci sebep de oyunun kendisini yapmak zor. PES ve FIFA yıllarca oyun sonunda adam olmuş oyunlar. Yani futbol oyunları böyle bug, hata gibi şeylerin olmaması gereken şeyler. Mesela bu sene yeni bir oyun çıkıyor. İsmi U F L. Duymuşsunuzdur.
O kadar kötü bir oyuna benziyor ki yani izlerken kendimi PlayStation iki dönemini zannettim. Oğlum adamlar orta sahadan kafayla şut çekiyor lan. Animasyonlar falan o kadar kötü ki yani tam oyun beta ama full sürüme geçince bile düzelmeyecek bir şeye benziyor bu. Konuyu şeye bağlayacağım. Şimdi biliyorsunuz E A ve FIFA'nın anlaşması bitti. E A bu sene FIFA yirmi dördü çıkarmayacak. Oyunun ismini de E A Sports F C diye değiştiriyor. Yine bizim ligimiz dahil tüm liglerle anlaşma sağlamışlar. Lisans sorunu olmayacak gibi. FIFA'da kendisine oyun yapacak bir yapımcı alıyordu ve bulmuş bir yapımcısını. FIFA yirmi dört büyük ihtimalle yetişmez ama FIFA yirmi beşi göreceğiz gibi. Ama asıl soru FIFA yirmi beşi kim yapıyor? Piyasadaki hangi şirket futbol oyunu yapmaya elverişli? Valla bence plot twist nereden geliyor biliyor musunuz? Konami. Düşünsenize FIFA lisansı Konami'ye vermiş ve Konami FIFA yirmi beşi yapıyor. Yani PES FIFA oluyor. Eğer rakibini yenemiyorsa ondan birisi olmalısın. Valla çok güzel olur bence. Onun dışında pek de bir seçenek düşünemiyorum. Yani lütfen Ubisoft falan çıkıp futbolunu yapmasın abi. Lütfen lisansı Ubisoft'u falan Türkiye'de böyle şirketlere vermeyin. Yakın zamanda Star Wars Celebrations gerçekleşti ve birçok yeni Star Wars projesi duyuruldu. Disney sonunda uzun süredir olmayan açlığa son veriyor ve üç yeni Star Wars filmi hazırlıyor. Bunlardan bir tanesi tarihteki ilk Jedi'yi anlatacak filmmiş. Taş ve sopalarla çekecek bir film. Ne hazırlıyor bakacağız. İkinci film Dave Filoni'nin yaptığı ve Mandalorian'ın hikayesini bitirecek bir film. Vallahi bir açık konuşayım, ben üçüncü sezonu izlemedim bile Mandalorian'ın. Boba Fett dizisinden sonra ben dizi işinden çok soğudum abi ya vallahi. Ki çevreme baktığımda ben değil birçok kişi de soğumuş. üçüncü sezonun başladığını ben haftalar sonra öğrendim. Normalde hemen bir yerde karşıma çıkardı ama bu sefer kimsenin konuştuğunu falan bile görmedim ben. Son film de ee, valla benim sikime takacağım bir film değil. Disney'in normalde bu dönemi unutturması gerekirken halen üstüne gitmesi bence bayağı bir komik. Ahsoka dizisinden fragmanlar paylaşıldı ama dediğim gibi ben dizi işinden bayağı bir soğudum arkadaşlar. Bayağı. Ahsoka'nın hikayesini Rebels'ta devam ettirdikleri için Rebels karakterlerini de diziye sokuşturmuşlar. Ki beni biliyorsunuz, ben Dünya Star Wars Rebels Düşmanları Derneği Başkanıyım. Bu yüzden Ahsoka dizisinden tamamen hiçbir beklentim kalmadı artık. Andor ikinci sezon keza aynı şekil. Bad Batch'in final sezonu duyuruldu. Daha ilk bölüm dışında bir şey izlemedim. Yani hiçbir şey aslında beklemiyorum. Ben oğlum ben Star Wars'a soğudum lan galiba. Bak aslında soğudum da değil. Mesela bugün Darth Revan filmi duyulsa ben yine heyecanlanırım, filmle ilgilenirim. Ama Disney'in duyurduğu projeler o kadar ilgi çekecekten uzak ki artık sıkılıyorum lan. İlk Jedi filmi mesela duyurdukları en ilgi çekici şey çünkü daha önce görmediğimiz bir dönemde geçiyor. Ama diğerleri abi Allah aşkına daha kaç tane Star Wars üç ile Star Wars dört arası dönemde geçen bir proje göreceğiz abi. Oğlum ben sıkıldım artık, yeter lan.